Aşağıdaki kabri göstermiştim sizlere. Burası Yunus Emre'nin Hicri 638 ila 720 arasında yaşadığı tarihleri gösteriyor. İkinci kabristanıdır. Yunus Emre'nin ikinci mezar levhasıdır. Tren yoluna yakınlığı sebebiyle birinci kabrin üzerine bir külliye yapılması ve mümkün olmadığı takdirde de 28 Haziran 1947'de Yunus Emre Hazretleri kabri açılarak bir sandukaya konuluyor. İkinci türbenin yapımı bitinceye kadar aynı yerde muhafaza edilen sanduka 6 Mayıs 1949'da birinci kabirden alınarak 60 metre doğuda bulunan ikinci kabre devlet töreniyle halkın yoğun katılımıyla naklediliyor ve üzerine birinci kabirden getirilen toprak örtülüyor. Miladi olarak 1240-1320 tarihleri arasında yaşamıştır. Ama burada da kalmamıştır. Şuradan bir şiirini okuyalım. Sensin Kerim, sensin Rahim, Allah sana sundum elim. Senden artık yoktur emin, Allah sana sundum elim. Ecel geldi, iade erdi, bu ömrüm kadehi doldu. Kimdir ki içmedim kaldı, Allah sana sundum elim şeklinde bir ikinci kabir yapılıyor. Buradan da 1970'te şu yukarıda göreceğimiz artık son karargahı olan üçüncü kabre taşınıyor.